Politiktir deniliyorsa çocuk cinayetleri de politiktir. Şöyle ki, şimdi toplumsal cinsiyet üzerinden bir politika alanı oluşturulmuş durumda birçok kesim tarafından. Bunun içinde devlet de var, din de var, değil mi? Biz biliyoruz. Yani cinsler üzerinden, özellikle kadın cinsi üzerinden bir alan kendisini yaratmış ve oradan hakimiyetini inşa ederek ilerlemeye çalışmış. Yani biatı oradan başlatmış. Şimdi bu yüzden çocuk cinayetleri de bu anlamıyla politiktir ve İslam'ın o alanına girmekte, devletin o alanına girmektedir. Politik olmasaydı çocukları koruma kanunu diye bir şey çıkartılır mıydı? Şimdi uluslararası anlaşmalara imza atılmış durumda çocukları korumakla ilgili. Türkiye'de taraf olmuştur, imza atmıştır. Yükümlülükleri vardır, kanunlar da vardır. Fakat bu kanunlar uygulanmamaktadır. Bunun sebeplerinden biri devletin kurumlarıyla bu dinci, İslamcı yapılanmalarla işbirliği yapmasından kaynaklıdır. Bugün Narin Güran olayında gördüğümüz gibi işte basına yayın yasağı getirtildi. Neden? Çünkü o olay, o cinayet üzerinden kirli ilişkiler meydana çıkacaktı. Şimdi tabii medya ve kamuoyunun baskısıyla bunlar yavaş yavaş ortaya çıktı. Bu baskıyı gördükleri için kendilerince üstü kapalı açıklamalar yapmaya çalıştılar. Fakat olayın özü hala kamuoyuna anlatılmış değil, saklanılıyor, bir şeyler saklanılıyor. Devlet neden bir çocuk cinayetinde o cinayeti saklar? Neden saklama gereği duyar? Eğer oradaki kirli ilişkiler içine girmemişse, kurumları ve o kurumlardaki insanları o işlerin içine girmemişse, işin içinde politika yoksa bunu saklama gereği duymaz aslında. Fakat biz bakıyoruz ki bölgede, yani Diyarbakır merkez olmak üzere o bölgede devlet kurumları, ordu da dahil, çünkü bununla ilgili birçok biliyorsunuz gazeteciler araştırmalar yaptılar, çoğu cezaevine konuldu, birçoğu yurt dışına çıkmak zorunda kaldı, davalar açıldı. Hizbullah, Hüdapar ve oradaki en büyük tarikatlardan biri olan Menzil ve diğer irili ufaklı tarikat ve cemaatlerle devletin işbirliğini, ilişkisini ve bunun sonucu olan bu olayı görüyoruz. Şimdi neden böyle bir ilişki ağına girmiş durumda devlet? Neden Kürt toplumunu, o bölgede ağırlıklı olarak Kürtler yaşıyor biliyoruz. Neden bunların kucağına itmiştir?
Bunu düşünmek gerekiyor. Demek ki bu işin politik boyutu var. Devletle ilgili boyutu var. Devletin kurumları, hatta orduyla ilgili boyutu var. Çünkü Kürt toplumu ve İslam konusunda uyanmasını istemiyor devlet. Bakın o bölgede bu Hizbullah biliyorsunuz bir dönemler neler yaptı değil mi? Domuz bağları, satırla insanların öldürmeler ve devlet bunlara çok az cezalar verdi, kimisini çıkarttı. Çünkü devletin bilgisi olmadan hiçbir şey olmaz. Biz bunu biliyoruz. Hüdapar gene kiminle siyasi olarak işbirliği yapıyor? Mesela bölgede bu Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu var. Açıklamalarını dinlemişsinizdir belki. Kendisi AKP milletvekili. Bölgeden bir insan. Dinci İslamcı olduğunu biliyoruz. Ne demişti? İşte Güran ailesiyle 40 yıllık bir dostluğumuz var demişti. Nasıl bir dostluk bu? Ne üzerine kurulu bir dostluk? Onun dışında bu arama, Narin'i arama çalışmalarında işte ÖSO'ya katılmış, Suriye'de ÖSO'ya katılmış menzilci cihatçılar var. Ve bunlar çıktı biliyorsunuz. Bu teşhir edildi. Bazı medya, bazı gazeteciler tarafından kamuoyuna teşhir edildi. Bunlar arama çalışmalarına katılıyorlar. Neden? Hangi delilleri yok etmek istiyorlar? Cihatçıların orada işi ne? Bu insanlar, o bölgenin insanları neden ısrarla İslam'ın kucağına itilmeye çalışıyor? Neden bu karanlığa hapsedilmeye çalışıyor? Oysa ki birçok siyasi alternatifler var bölgede. Var yani. Fakat İslam'dan başını kaldırmasını istenmiyor ve bunu istemeyen devlet pratiğiyle biz bunu görüyoruz. Yani sonuçta maalesef ki devlet bu işin içinde. Bu şey vardı, hani bu cinayeti işleyip namaz kılan adam var. İtirafçı bir adam. Bunlardan para almış. O kadar parayı kim veriyor bunlara? O para nereden geliyor? Kaynağı ne? Bu adam neler biliyor ki <clears throat> ta Suriye'de bunlar adına istihbaratçılık yaparken ve daha sonradan işte itirafçı olup onların parasını alırken neler biliyor ki onu kullanıyorlar. Ve adam cinayet işliyor, bir çocuğu öldürüyorlar, gidip namaz kılıyor. Namaz onların cinayetlerini temizleyecek bir ritüel olarak görülüyor. İslam budur. İslam'dan iyi bir şey çıkartamayız. Pratiğini görüyoruz. İslam'dan iyi bir şey çıkmaz. Biz çocukları korumak istiyorsak işte bunun ideolojik altyapısı olan o bölgedeki 1414 yıllık İslam'ı, İslam faşizmini, İslam hegemonyasını İrdelemek, ifşa etmek zorundayız. Bu sadece bir inanç, sadece bir din değildir. Bundan çok daha fazlasıdır. 1414 yıldır İslam, yani bu Orta Doğu Arap tipi faşizm dünyaya yayılmak istiyor. Mahvetti Orta Doğu'yu. Bunu böyle algılayabilmemiz gerekiyor. Bunun yerli işbirlikçileri de bizim ülkemizde belli zaten. Şimdi bununla beraber cenazeye ilişkin de ben bir şey söylemek istiyorum. Narin Güran'ın cenazesini kısmen gösterdiler. Orada hoca diyor ki Narin evladımız cennete uçtu. Yani din adamları, oradaki din adamları da o cinayetin üstünü örten birer faildir, ortaktırlar. Cennete uçtu. Bir çocuk niye cennete uçsun? O çocuğun yaşama hakkı vardı. Diniyle, devletiyle, toplumuyla, her şeyle çocuğun elinden aldılar. Çocuğun yaşamaya, okula gitmeye, arkadaşlarıyla oynamaya, ailesiyle, toplum içinde sağlıklı, güvenli büyümeye ihtiyacı varken tutup onu cennete atıyorlarmış. Yani din cinayetlerin üstünü örtme argümanı olarak kullanılıyor. Ve üstüne de tabutunun üstüne bir gelinlik koymuşlar. O bir çocuk, o bir gelin değil. Bunların zihniyeti, bakış açısı bu. Onu bir gelin olarak görüyor. Yani o çocuğun cinselliğini görüyor orada. Onun bir çocuk olduğunu değil. Oraya oyuncak koyacaksan tabutun üstüne. Gelinlik ne? Yani bu zihniyet toplumu öylesine ele geçirmiş ki sağlıklı düşünebilen, sağlıklı yorum yapabilen yok. Böyle olunca haliyle toplumsal sorunların çözümü de zorlaşıyor. Zaten bunların bu dini ısrarla toplumda hakim kılmaya çalışmaları da bütün kurumlarıyla beraber bunun içindir. Kul, köle, biatçı istiyorlar. Bu yani. Şunu söylemek gerekiyor herhalde Yakup Bey arkadaşlar. Yani eğer hani bir şu an söyleyeni hatırlayamıyorum, kusura bakmayın. Bir tek çocuk bile acı çekiyorsa Tanrı yoktur diye çok güzel bir söz var. Bütün Müslümanlara söylüyorum. Eğer çocuklar cinayete kurban ediliyorsa, dinimiz çocuklara bu şekilde yaklaşıyorsa şunu bilin, Tanrı yok, Allah yok. Olsa gelip onu kurtarması gerekiyor. İşte yok melek oldu, cennete gittiğiyle kendinizi kandırmaktan vazgeçin. Ülkemizin nesilleri bu şekilde yok ediliyor. Yok ediliyor. Çocuk kırımıyla karşı karşıyayız. Bunun hala farkına varmadınız mı? Ne zaman akıllanacaksınız? Daha ne olması gerekiyor?
Bir söz daha vardı, onu söyleyip bitirmek istiyorum. Diyordu ki benimle sizin tanrınız arasındaki fark şudur. Ben bir çocuğa tecavüz edildiğini görürsem ben onu bütün kuvvetimle kurtarmaya çalışırım. Benimle sizin tanrınız arasındaki fark bu. Bunu söylemek istedim. Size de emekleriniz için, size bütün arkadaşlara, emek veren herkese teşekkür ediyorum. İslam faşizmine karşı bizim coğrafyamız ve bütün diğer coğrafyalarda mücadele eden bütün insanlara teşekkür ediyorum. Bu basit bir şey değil. Yani bu faşizmle mücadele etmek insan olmakta ısrardır diye düşünüyorum. Bizi insanlığımızdan çıkartmaya çalışıyorlar. 1414 yıldır biat etmedik, biat etmeyeceğiz. Yakup Deniz de yalnız değildir. Binlerce insan var. Ve ülkemiz, toplumumuz bir şekilde aydınlığa çıkacak, İslam ifşa olacak, olmak zorundadır. İnsanlığın gelişiminin karşısında, vicdanın karşısında, aklın ve bilincin karşısında duramaz. Duramayacaktır. Teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağlıcakla kalın, esenlikler.
Esenlikler. Serap kızım buyur.